Geçtiğimiz yılın MasterChef yarışmacılarından biri olan Hamza Mercimek, hırslı tavırları ve yeteneğiyle herkesin dikkatini çeken bir isimdi. Hamza, geçtiğimiz ay yayımlanan ve eski yarışmacıların yer aldığı MasterChef bölümüne katılmayınca birçok kişi kendisini merak etmişti. Hamza, haftanın 3 günü diyaliz tedavisi alıyorum, tedavisi olan bir şey, annem beni doğurdu, annem bana can verecek, böbreğinin birini bana veriyor, ameliyat hazırlıklarına başladık. İnşallah güzel olacak, sözleriyle böbreklerini kaybettiğini açıklamıştı. Hem şeflerin hem arkadaşlarının hem de sevenlerinin destek mesajları attığı Hamza ile ilgili Somer Şef bugün programda üzücü haberi açıkladı. Somer Şef, annesi kendi böbreğini verecekti fakat bir uyumsuzluk yakalanmış, maalesef Hamza'nın sıkıntısı devam ediyor, her türlü desteğimizle Hamza'nın yanındayız, sözleriyle annesinin böbreğinin Hamza için uyumsuz olduğunu söyledi. Bu yılın yarışmacılarından Melih ise Hamza'ya destek olmak istediklerini söyledi ve eğer ödül maddiye dönebiliyorsa çok mutlu oluruz, ona da destek olmuş oluruz, diyerek şefleri duygulandırdı. Somer Şef bunun üzerine, sizin bu jestiniz hem bizi hem de yapımcılarımızı çok duygulandırdı, bugünlük yarışmayı para ödülüne çeviriyoruz, diyerek bugün Hamza için yarışılacağını söyledi. Umarız Hamza bir an önce ihtiyacı olan organa ulaşır ve sağlığına kavuşur, acil şifalar diliyoruz.